Merhaba. Ben Berat. Arkadaşlar bugün Call of Duty Mobile oynuyoruz. Ee, ben bayağıdır oynuyorum. Neden videosunu çekmeyeyim diye düşündüm. Ben bayağıdır bayağıdır video çekmiyorum. Kanal neredeyse çöp olup gidecek. <laughs> Ben de şimdi oynuyorum. Başlayalım. İyi olan kazansın, maç başlasın. Dakika. Hatta bir dakika, ben bunları niye kapadım ya? Hı. Başlayabiliriz. Birisi oradan yaklaştı, gördüm.
Enemy U A V spotted.
Güzel. Şimdi. Ne var lan? Elim kameranın üzerine geliyor. O yüzden şöyle çekeceğim. Hala ya. Bismillah. Hayda. <laughs> Arkamdan vurdu. Şerefsiz. Asıl oynayışımı görün şimdi. Bir dakika. Acil acil acil. Heh.
Be advised, hostile Predator missile inbound.
Arkadaşlar o öldü. Şimdi desinler kral geri döndü.
Hadi be. Ya yok. <laughs> Ben video çekmiyorken bu kadar kötü oynamıyordum ya. Hep birinci olarak bitiriyordum, bu ne?
Advised, hostile hunter killer drone inbound.
Başarımı sergileyeyim dedim. Başarım gitti. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Heads up, enemy U A V spotted.
Buradan bakınca tipim çok kötü gözüküyor. Şimdi siz bazı arkadaşlarımız illaki diyordur ki senin ben tipin. Şu baş parmağım artık bir şey diyeceğim ha. Kameraya geliyor ikide bir. Bomba attı. Hadi lan. Bombanın üzerine mi yürümüşüm? Hayda. Gel kardeşim. Heh. Oyun bitti sandım ya. Hareket edemiyorum. Bismillah. Burada Bismillah demedik dememek için Bismillah dedim. <laughs> Mantık. Benim de mantık zeka. Selamun aleyküm. Kendimi de yaktım ya. Ne biçim bir akıldır. Kendimi de yaktım. Bak, bu nasıl bir beyin düşüklüğüdür ya. Hadi be, boşa gitti. Oğlum kaç saattir senin önündeyim. Hala sıkmıyor. Kaçıncı? Dördüncü mü? What the? Ya buna üç puan ya. Üç puan ya. Bombayla öldürüyor beni. Ama bence hile ya. Bak bomba şurada. Ben buradayım, yine de bomba tarafından ölüyorum. Nasıl oluyor? Bir de param olmadığından, fakir olduğundan dolayı şöyle bir ışık düzeyi yaptım. Bir dakika.
YouTube bana para gönder. Yani bir şey soracağım. Bir dakika. Şarjlı feneri telefon tutacağının üstüne koymak nedir ya? Bir de oradan power bank'i de şarj ediyor. Bu nasıl bir zekadır ya? Zekadır diyemiyorum çünkü zekasız. YouTube bana para gönder de ışık alayım. Allah. Bir de doğru düzgün bir odam yok ya. Ne güzel babamın yanındayken ne güzel odam vardı. Mutfakta çekiyorum lan videoyu. Iy. Dırırı. Ben ne kadar salağım. Allah. Işık kafayı yedi. Şöyle yüzümü de bir şekilde. İyi. Yedi. Katıl. Bu sefer asıl başarımı sergilemeye çalışacağım. Asıl oyunu, asıl oynayışımı size göstermek istiyorum. Asıl oynayışımızı, asıl oynayışımı, Türkçem gitti. Asıl oynayışımı size göstermek istiyorum. Bu arada çaktırmayın. Öldüğüm yerleri kesip atacağım cidden. Ben ne kadar salak. Bu tip ne ya? Bu tip ne? Ee, merhabalar. Beni öldürecek birisi var mı acaba? Ana. Yok mu? Ha iyi bari. Farklı bir şey deneyeceğim. Niye olmuyor? Şuraya çıkamıyorum mu? Seni öyle. Çık şuraya. Ay ben böyle karakter. Karakter. Karakter diyorum da karaktersiz bu. Laf soktu falan. Tamam. Acayip yakınımdaydı. Öldürmem normal. Bıçaklayabilirdim. Bıçaklamak değil, mınç. Mınçıklamak. <laughs> Mınçıkla. Selamünaleyküm.
Aras Kargo. Nereye gidiyor lan bu? Sakın beni. Selamünaleyküm kardeşim Aras Kargo.
Hostile Predator missile inbound.
Sana da Aras Kargo diyeceğim. Dur dur dur. Mermi doldur geliyor.
U A V recon standing by.
Aras Kargo.
U A V recon is standing by.
Aras Kargo.
Hostile hunter killer drone inbound.
Alın size asıl oynayışım. Heh. <laughs> Tam hava atarken arkamdan vurdu. Ben tam bir benim silahım. Size Aras Kargo diyeceğim. Sizi kargoya vereceğim oğlum. Sizin cesedinizi kargoya vereceğim lan. Delirttiniz lan beni. Şöyle kapalı alandan çıkalım. Allah. Bismillah. Orada öldürülecek adam vardı oğlum. Ben, ben ne alaka? Şöyle. Ee. Buraya gelirsem hepinizi Aras Kargo diyeceğim. Bismillah, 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 bismillah.
Enemy U A V spotted.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Sen beni mi öldürdün?
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Sen beni mi öldürdün? Sen beni mi öldürdün? Aynen kardeşim Aras Kargo. Bu lafa da takıldı ama. Bu lafa niye ağzım takıldı benim ya? Aa! Sen beni mi öldüreceksin? Siz ikiniz birlik oldunuz, beni mi öldüreceksiniz ha? Aynen kardeşim Aras Kargo. Ne oluyor lan? Nereden ateş <laughs> ediyor? Gel gel. Lan! Ana! Herife bak. Ben orada yansın diye ateş atıyorum. Molotof atıyorum. Aa şöyle şöyle dönmüş. Bitiyor. Bitiyor.
Kardeşim bu kadar Aras kargolanmaya. Telefon ters. Telefon mu ters, ben mi ters? Heh, oldu. Işık vurma lan. Işık vurma. Işık vurma gözüme. Işık gözüme vur. Ben ışığım. Gözün tam burada mı? Yok. Ah. Ah. Acıdı ya. Mınçıkaladım size. Abi mınçıkaladım size ne demek ya? Peperok. Hı. Bakayım. Hı. Heh. Bu arada arkadaşlar e, beni eklemek isterseniz ismim Berat iki bin on iki F on bir. Ben ne olur ne olmaz açıklamalara yazacağım. Tabi unutmazsam. Bu küçük aklım bu bilgiyi tutabilirse açıklamalara ismimi yazacağım. Hadi bakalım Aras kargolayalım. <laughs> Gerçi benim gibi salak olmayan, benim gibi bir insan salak olmadığı sürece neden bir ceset sipariş etsin ki? Hemen. Selam kardeşim. Aras kargo. Anne tarafından yakalandık. <laughs> Lan! Anne tarafından yakalandık. Hmm. Hadi bakalım. Aras kargolayalım. Şu baş parmağıma da bir şey diyeceğim artık ya. Hep kameraya geliyor. Selam kardeşim. Kardeşim. Aras Margo. Aras Argo. Aras Argo. Aras bizi Aras Argo yani Aras diye bir çocuk var, bizi Argo yaptı.
Aras kargo karşı. Bir dakika. Ben Aras kargolanmış. Bu niye beni görmedi şimdi? Benim şimdi moralim acayip bozuldu. Bu niye görmedi beni? Ben niye molotof atmıyorum? Bu kısmı kesip atacağım. Sonra yorumlarda bana ana kuzusu diyorlar. Bu ne ya? Her şeyi ölüyorum ben.
Sinirlendi.
Kamera var oğlum sonra. Aynen kardeşim. Hehe boy. Sonunda zamanında atabildim şu molotof. Aynen kardeşim. Aras kargo. Layamıyorum. Aras kargo. Bir güzel. Kardeşim. Bir dakika, kaçıncıyım ya? Ana. Dördüncüyüm ya.
Enemy airstrike incoming. Be careful.
Kötü YouTuber. Call of Duty oynarken herkesi yenildi. Seyircilere rezil oldu.
Hostile Predator missile inbound.
Abone olur ki? Böyle bir sana kim abone olur ki? Baksana. Onları böyle ölüyorum. Duygu sömürüsü bitti. Maç bitti. Yani video bitti. Neden? Çünkü daha sürmez. Zaten kim benim gibi asla izleyebilir ki? Duygu sömürüsü bitti. Video bit. Dur. Video bitti. Ne biçim bir kapanış.